Duhan Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hamim. Apaçık beyan eden o kitaba, Kur'an'a yemin olsun ki gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz ki biz mahlukatı onda vaat edilen azabımızla korkutucularız. Katımızdan bir emirle her hikmetli iş onda o gecede ayırt edilir. Çünkü biz Rabbinden bir rahmet olarak peygamberler göndericileriz. Doğrusu Semi, her şeyi işiten, alim, hakkıyla bilen ancak O'dur. Eğer kat'i olarak iman eden kimseler iseniz, bilin ki Allah göklerin ve yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Hayat verir ve öldürür. Sizin de Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbi O'dur. Hayır, onlar şüphe içinde eğlenip oynuyorlar. O halde göğün insanları bürüyerek apaçık bir duhan, bir duman getireceği günü gözetle. Bu pek elemli bir azaptır. O zaman insanlar, Rabbimiz bizden bu azabı aç, kaldır, artık şüphesiz biz inanan kimseleriz derler. Nerede onlarda ibret almak? Halbuki kendilerine gerçekten apaçık beyan eden bir peygamber gelmişti. Sonra ondan yüz çevirdiler ve bu öğretilmiş bir mecnun demişlerdi. Şüphesiz ki biz sizden azabı kaldırıcılarız. Ama siz gerçekten yine küfre dönecek olan kimselersiniz. Fakat o pek büyük şiddetli tutuşla yakalayacağımız gün, muhakkak biz onlardan intikam alıcıyız. Celalim hakkı için kendilerinden önce Firavun kavmini de imtihan ettik. Onlara da şerefli bir peygamber olan Musa geldi. Allah'ın kullarını, İsrailoğullarını bana teslim edin. Şüphesiz ki ben sizin için gönderilmiş emin bir peygamberim diye davette bulundu. Ve Musa onlara Allah'a karşı üstünlük taslamayın. Çünkü ben size apaçık bir delil, mucize getiriyorum diye davette bulundu. Ve şöyle dedi. Şüphesiz ki ben beni taşlayarak öldürmenizden benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığınmışımdır. Eğer bana iman etmiyorsanız bari benden uzak durun da ilişmeyin. Buna rağmen kavminin iman etmemesi üzerine Musa, doğrusu bunlar bir günahkarlar topluluğudur diye Rabbisine dua etti. Bunun üzerine Rabbi de ona, kullarımı geceleyin yola çıkar. Çünkü siz takibe uğrayanlar olacaksınız buyurdu.
Ve karşıya geçince asanla vurarak kapanmasını isteme. Denizi açık bırak. Çünkü onlar suda boğulmalarına hükmedilmiş bir ordudur. Onlar geride nice bahçeler, pınarlar, ekinler, güzel mekanlar ve içinde zevkü sefa sürmüş kimseler oldukları nice nimetler bırakmışlardı. İşte böyle. Artık onları başka bir kavme, İsrailoğullarına miras bıraktık. Bunun üzerine onlara ne gök ne de yer ağladı. Onlar mühlet verilen kimseler de olmadılar. Andolsun ki İsrailoğullarını o pek aşağılayıcı azaptan, Firavundan kurtardık. Çünkü o üstünlük taslayan bir kimseydi. Haddi aşanlardandı. Andolsun ki onları, İsrailoğullarını kendi asırlarındaki alemlerin üzerine layık olduklarını bilerek seçtik de onlara üstünlük verdik. Onlara içinde apaçık bir imtihan bulunan mucizelerden de verdik. Ey Resulüm! Şüphesiz bunlar, o sana inanmayanlar gerçekten diyorlar ki, o ölüm ancak dünyadaki ilk ölümümüzdür. Biz bundan sonra diriltilecek kimseler de değiliz. Eğer iddianızda doğru kimseler iseniz, o halde atalarımızı geri getirin. Bunlar mı hayırlı yoksa salih bir zat olan Tübba'nın müşrik kavmi ile onlardan öncekiler mi? Biz onların hepsini helak ettik. Çünkü onlar suçlu kimseler idiler. Halbuki gökleri ve yeri ve ikisi arasında bulunanları oyuncular olarak yaratmadık. Onları ancak hak ile yarattık fakat onların çoğu bilmiyorlar. Şüphesiz ki hak ile batılın birbirinden ayrılarak hüküm verileceği o ayrılış günü onların hep birlikte buluşma vaktidir. O gün bir dostun bir dosta hiçbir faydası olmaz ve onlar yardım olunmazlar. Ancak Allah'ın merhamet ettiği kimseler müstesna. Şüphesiz ki aziz, kudreti daima üstün gelen, Rahim, çok merhamet edici olan ancak O'dur. Muhakkak ki zakkum ağacı çok günahkar olan kimsenin yemeğidir. O zakkum erimiş maden gibidir. Sıcak suyun kaynayışı gibi karınlarda kaynar. Sonra zebanilere şöyle emredilir: Onu tutun da kendisini cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra başının üstüne kaynar su azabından dökün. Ve ona denir ki, tat bakalım. Çünkü zannınca güçlü olan, şerefli olan ancak sendin. Şüphesiz bu azap hakkında şüphe edip durduğunuz şeydir.
Muhakkak ki takva sahipleri emin bir makamdadırlar. Bahçelerde ve pınar başlarında, ince ipekten ve kalın ipekten elbiseler giyerek karşılıklı oturanlardır. İşte böyle. Hem onları iri gözlü hurilerle evlendirmişizdir. Orada emniyet içinde kimseler olarak canlarının çektiği her meyveyi isterler. İlk ölümden, dünyadaki vefatlarından başka orada ölüm tatmazlar ve Rabbinden bir lütuf olarak Allah onları cehennem azabından korumuştur. İşte büyük kurtuluş budur. Artık onu, o Kur'an'ı sadece senin dilinle indirerek insanlara kolaylaştırdık, ta ki ibret alsınlar. O halde eğer dinlemezlerse onların helakini gözetle. Doğrusu onlar da senin başına bir şey gelmesini gözetleyicidirler. Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi. Vakıa Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. O vakıa, o kıyamet koptuğu zaman onun meydana gelişini yalanlayacak olan hiçbir kimse yoktur. O kimini alçaltıcıdır, kimini yükselticidir. Ey insanlar! Yer şiddetli bir sarsılışla sarsıldığı, dağlar ufalandıkça ufalanıp yayılmış toz toprak haline geldiği zaman ve siz üç sınıf olduğunuz zaman, artık bir kısmınız ashab-ı meymene, kurtulduğuna bir alamet olarak amel defterleri sağ eline verilenler ki, ne mutlu o ashab-ı meymeneye. Ve bir kısmınız ashab-ı meş'eme, amel defterleri sol eline verilenler ki, ne bedbaht insanlardır ashab-ı meş'eme. Ve üçüncü kısmınız da sabikun olup hayırda öne geçenlerinizdir ki, onlar mükafatta da öne geçenlerdir. İşte onlar, o öne geçenler mukarrabin, Allah'a yakın kılınan kimselerdir. Naim cennetindedirler. Sabikundan olanlar önceki ümmetlerden birçok, sonrakilerden ise azdır. Mücevherlerle işlenmiş tahtlar üzerinde karşı karşıya kurulup yaslanmış kimselerdir. Aynı yaşları üzere ölümsüz kılınmış çocuklar ve genç hizmetçiler, pınardan akan cennet şerbetleriyle doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle onların, o sabikunun etrafında dolaşır. Ondan, o şaraptan ne başları ağrıtılır ne de sarhoş olurlar. Ve beğenmekte olduklarından her türlü meyve ve canlarının çekmekte olduğundan kuş eti. Bir de iri, güzel gözlü huriler.
Sadeflerinde saklı inciler gibi. Dünyadayken yapmakta olduklarına karşılık olarak orada ne boş bir söz ne de günahı gerektiren bir şey işitirler. Ancak bir söz işitirler ki o da selam olsun, selam olsundur. Ashab-ı yemin amel defterleri sağ eline verilenler ise ne mutlu o ashab-ı yemine. Onlar dikensiz sedir ağaçları ve salkımları dizili muz ağaçları içinde yayılmış bir gölgede, çağlayan su kenarında, tükenmeyen ve yasaklanmayan pek çok meyveler arasında ve yükseltilmiş döşeklerdedirler. Şüphesiz ki biz onları, cennetteki o kadınlarını yeni bir yaratılışla yarattık. İşte onları daimi bakireler kıldık. Eşlerine düşkün ve onların hepsi aynı yaştadırlar. Bunlar ashab-ı yemin içindir. Onlar önceki ümmetlerden birçok, sonrakilerden de birçoktur. Ashab-ı şimal, amel defterleri sol eline verilenler ise ne bedbaht insanlardır o ashab-ı şimal. Onlar nüfuz edici bir ateş ve bir kaynar su içinde serinliği ve hoşluğu bir faydası olmayan simsiyah dumandan bir gölge içindedirler. Çünkü onlar bundan önce nimetler içinde şımartılmış kimseler idiler. Ve o büyük günah üzerine şirki işlemekte ısrar ediyorlardı. Ve diyorlardı ki, biz öldüğümüz ve bir toprak ve bir kemik yığını haline geldiğimiz zaman mı gerçekten biz mi yeniden diriltilecek olan kimseleriz? Önceki atalarımızda mı? De ki, şüphe yok ki öncekilerde, sonrakilerde bilenen bir günün belli bir vaktinde elbette toplanacak olanlardır. Sonra muhakkak ki siz ey dalalet içinde olanlar, yalanlayıcılar, siz şüphesiz bir ağaçtan, zakkumdan yiyecek olan kimselersiniz. Üstelik ondan karınlarınızı dolduracak olanlarsınız. Onun üzerine de kaynar sudan içecek kimselersiniz. Hem de bir türlü suya kanmayan bir hastalığa yakalanmış develerin içişi gibi içecek olanlarsınız. İşte din, hesap gününde onların ağırlanışı böyledir. Sizi biz yarattık. O halde tasdik etmeniz gerekmez mi? Peki söyleyin bana, akıtmakta olduğunuz meniyi, onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa yaratanlar biz miyiz? Ölümü aranızda biz takdir ettik ve biz yerinize benzerlerinizi getirip sizinle değiştirmekten ve sizi bilemeyeceğiniz başka bir şekilde yaratmaktan önüne geçilecek, acize düşürülecek olan kimseler değiliz. Şüphesiz ki ilk yaratılışı bildiniz, öyleyse düşünüp ibret almanız gerekmez mi?
Peki söyleyin bana, ekmekte olduğunuz şeyleri, onu siz mi bitiriyorsunuz, yoksa bitirenler, onu yetiştirenler biz miyiz? Dileseydik onu elbette kuru bir çöp yapardık da şaşar kalırdınız. O vakit doğrusu biz gerçekten zarara uğratılmışlarız. Daha doğrusu biz mahrum bırakılanlarız derdiniz. Peki söyleyin bana, içmekte olduğunuz suyu, onu buluttan siz mi indirdiniz, yoksa indirenler biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu, acı bir su yapardık. O halde şükretmeniz gerekmez mi? Peki söyleyin bana, dallarını birbirine sürterek çakmakta olduğunuz ateşi, onun ağacını siz mi yarattınız, yoksa yaratanlar biz miyiz? Biz onu, o ateşi, cehennem ateşi için bir hatırlatma ve çölde yolculuk edenler için bir menfaat kıldık. O halde azim, pek yüce olan Rabbinin ismiyle Subhane Rabbiyel Azim diyerek tesbih et. İşte yıldızların yerlerine yemin ederim. Ve şüphesiz bu, eğer bilirseniz gerçekten pek büyük bir yemindir. Şüphesiz ki bu, korunmuş bir kitapta, levh-i mahfuzda bulunan elbette pek şerefli bir Kur'an'dır. Ona ancak temizlenmiş olan kimseler dokunur. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Şimdi siz bu sözü mü küçümseyen kimselersiniz? Ve gerçekten siz rızkınızı Kur'an nimetine karşı şükrünüzü onu yalanlıyorken mi yapıyorsunuz? Öyleyse değil mi ki can boğaza geldiğinde artık siz o sırada can çekişen o kimseye çaresizlikle bakar durursunuz? Halbuki biz ona sizden daha yakınız. Fakat siz görmezsiniz. O halde madem ki siz cezalandırılmayacak kimseler idiyseniz, hem iddianızda doğru kimseler iseniz, onu, o canı geri çevirsenize. Fakat ölen o kimse Allah'a yakın kılınanlardan, sabikundan ise artık ona bir rahatlık, güzel kokulu bir rızık ve naim cenneti vardır. Eğer o kimse ashab-ı yeminden ise bunun üzerine kendisine sana ashab-ı yeminden selam olsun denilecektir. Ama o kimse sapık yalancılardan ise artık ona da kaynar sudan bir ağırlama ve alevli bir ateşe, cehenneme atılmak vardır. Şüphe yok ki bu kat'i gerçeğin ta kendisidir. O halde azim, pek yüce olan Rabbinin ismiyle Subhane Rabbiyel Azim diyerek tesbih et. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi.
Haşir Suresinden. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Cehennem ehli cennet ehliyle bir olmaz. Cennet ehli gerçekten kurtuluşa eren kimselerdir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirmiş olsaydık, doğrusu sen onu Allah korkusundan boyun eğmiş, paramparça olmuş görürdün. Biz bu misalleri insanlara olur ki düşünürler diye getiriyoruz. O öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Gaybı ve şehadeti, gizli olanı ve görüneni hakkıyla bilendir. O Rahman, bütün mahlukata rahmet edendir. Rahim, müminlere çok merhamet edendir. O öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. O Melik, mülkünde istediği gibi tasarruf edendir. Kuddüs, her noksanlıktan münezzeh olandır. Selam, her kusurdan ve afetten salim olandır. Mümin, çokça emniyet verendir. Müheymin, her zaman gözetip koruyandır. Aziz, kudreti daima üstün gelendir. Cebbar, dilediğini yaptırandır. Mütekebbir, büyüklük ve yücelik kendisine mahsus olandır. Allah, onların ortak koşmakta oldukları şeylerden pek münezzehtir. O, her şeyi yaratan, yoktan var eden, her mahlukata suret veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa O'nu tesbih eder. Çünkü O, aziz, kudreti daima üstün gelendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi. Mülk Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Bütün mülk ve hakimiyet elinde, tasarrufunda olan Allah ne yücedir. Ve O her şeye hakkıyla gücü yetendir. O ki hanginiz amelce daha güzeldir diye sizi imtihan etmek için ölümü ve hayatı yarattı. Ve O aziz, kudreti daima üstün gelendir. Gafur, çok mağfiret edendir. O ki yedi göğü tabaka tabaka birbiriyle ahenkli olarak yarattı. Rahman olan Allah'ın yarattığında hiçbir düzensizlik göremezsin. Haydi gözünü çevir de bir bak, hiçbir çatlak görecek misin? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir yine bak. O göz aradığı kusuru bulamadan zelil ve bitkin bir halde sana dönecektir.
Andolsun ki dünya semasını kandillerle süsledik ve onları kulak hırsızlığı yapan şeytanlar için atılacak taşlar yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için de cehennem azabı vardır. O ne kötü varılacak yerdir. Oraya atıldıkları zaman onun şiddetli homurdanmasını işitirler. Çünkü o kaynıyordur. Neredeyse öfkeden çatlayacak. Ne zaman oraya bir topluluk atılsa, cehennemin bekçileri onlara size bu azabı haber veren bir korkutucu gelmedi mi diye sorar. Onlar derler ki, evet, gerçekten bize bir korkutucu geldi. Fakat biz yalanladık ve onlara Allah hiçbir şey indirmemiştir, siz ancak büyük bir dalalet içindesiniz dedik. Ve derler ki, eğer biz işitir veya akıl eder olsaydık, bu alevli ateş ashabı arasında bulunmazdık. Böylece günahlarını itiraf ettiler. Öyleyse o cehennemlikler Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Şüphesiz ki görmeden Rablerinden korkanlara gelince, onlar için bir mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Sözünüzü ister gizleyin veya ister onu açıklayın fark etmez. Çünkü o Allah sinelerin içinde olanı hakkıyla bilendir. Hiç yaratan bilmez mi? Çünkü o latif, kalplerdeki bütün incelikleri bilendir. Habir, olanlardan haberdar olandır. O, yeri sizin için itaatkar kılandır. Artık onun omuzlarında yeryüzünde yürüyün ve Allah'ın rızkından yiyin. Dönüş ise ancak O'nadır. Gökte olanın, kainatın tedbir ve idaresine vekil kılınan meleklerin sizi yere batırmasından emin mi oldunuz? Bir de bakarsınız ki o yer sarsılıyordur. Yoksa gökte olan o meleklerin Allah'ın emriyle üzerinize taş yağdıran bir rüzgar göndermesinden emin mi oldunuz? Artık yakında benim tehdidimin nasıl olduğunu bileceksiniz. Andolsun ki onlardan, o müşriklerden öncekiler de yalanlamıştı. Fakat benim de o inkar edenleri inkarım, onlara olan azabım nasıl oldu gördüler. Üzerlerinde kanatlarını açan ve kapatıveren o kuşları görmediler mi? Onları havada Rahman'dan başkası tutmuyor. Şüphesiz ki O her şeyi hakkıyla görendir. Yahut Rahman'dan başka size yardım edip azabını sizden def edecek şu ordunuz kimdir? O kafirler ancak bir aldanma içindedirler.
Yahut Allah size verdiği rızkını tutsa, şu size rızık verecek olan kimdir? Hayır, onlar isyan ve nefrette ısrar etmişlerdir. Şimdi yüzüstü kapanarak yürüyen, sürünen mi daha doğru giden kimsedir, yoksa dosdoğru bir yolda dimdik ve dümdüz yürüyen mi? Ey Resulüm, de ki, sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Ne kadar az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde yaratıp yayan O'dur ve ancak O'nun huzuruna toplanacaksınız. Halbuki onlar, eğer iddianızda doğru kimseler iseniz, bu vaat edilen kıyamet ve haşir ne zaman diyorlar. De ki, o bilgi yalnız Allah katındadır. Ben ise ancak O'nun azabını haber veren apaçık bir korkutucuyum. Nihayet onu, o kıyameti yakından gördüklerinde inkar edenlerin yüzleri kötüleşir ve kendilerine, işte kendisine acele ederek isteyip durduğunuz azap budur denilir. De ki, söyleyin bana, eğer Allah beni ve beraberimde bulunanları sizin temenni ettiğiniz gibi helak etse ve hepimizi öldürse veya bize merhamet buyursa da ecelimizi ertelese, artık kafirleri pek elemli bir azaptan kim kurtaracak? De ki, O Rahmandır, Ona iman ettik ve ancak Ona tevekkül ettik. Artık kimin apaçık bir dalalet içinde olduğunu yakında bileceksiniz. De ki, söyleyin bana, eğer suyunuz yerin dibine çekilecek olsa, artık size kim bir akarsu getirebilir? Şüphesiz ki Allah doğru söyledi. Kıyame Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Kıyamet gününe yemin ederim. Pişmanlık duyup daima kendini kınayan nefse de yemin ederim ki, öldükten sonra diriltileceksiniz. İnsan kendisinin kemiklerini asla bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, bir araya getiririz. Biz onun parmak uçlarını parmak izlerine varıncaya kadar düzenlemeye, eski haline getirmeye gücü yetenleriz. Fakat insan önünde ki gelecekte de günah işlemek ister. O kıyamet günü ne zaman diye alay ederek sorar. Fakat göz kamaştığı, ay tutulduğu, ışığı giderildiği ve güneşle ay bir araya getirildiği zaman, o gün insan kaçacak yer nerede der? Hayır, sığınacak bir yer yoktur. O gün varıp durulacak yer ancak Rabbinin huzurudur. O gün insan yapıp öne sürdüğü ve yapmayıp geri bıraktığı her şeyinden haberdar edilir.
Daha doğrusu insan kurtulmak için bütün mazeretlerini ortaya atsa da kendi nefsine bizzat kendisi şahittir. Habibim, ya Muhammed, Cebrail sana vahyi bitirmeden onu, Kur'an'ı acele ezber etmek için dilini onunla kımıldatma. Şüphesiz ki onu senin kalbinde toplamak ve onu sana okutmak bize aittir. O halde onu sana okuttuğumuz zaman artık sen onun okunuşunu takip et. Sonra şüphesiz onu açıklamak da bize aittir. Hayır, doğrusu siz acil olanı, dünya hayatını seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. Nice yüzler vardır ki o gün ahirette parlaktırlar. Rablerine nazar edicidirler. Allah'ın cemalini görmeye mazhar olurlar. Nice yüzler de vardır ki o gün buruşuktur. Çünkü kendilerinin bel kıran bir belaya uğratılacaklarını sezerler, iyice anlarlar. Hayır, can köprücük kemiklerine dayandığı zaman var mı bu hastaya bir okuyacak, tedavi edecek kişi denilir. Ve can çekişen kimse ise şüphesiz bunun artık dünyadan ayrılış olduğunu sezer ve bacak bacağa dolaşır. Ve o gün sevk olunacak yer ancak Rabbinin huzurudur. Çünkü o insan ne peygamberi ve Kur'an'ı tasdik etti ne de namaz kıldı. Fakat yalanladı ve yüz çevirdi. Sonra da çalımlana çalımlana ailesine gitti. Sana daha layıktır bu azap, daha layık. Sonra tekrar tekrar sana daha layıktır bu azap, daha layık. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? O, akıtılan bir meniden, bir nutfe, hakir bir damla sudan süzülmüş hülasa değil miydi? Sonra bir alaka oldu da Allah onu insan şeklinde yarattı ve azalarını düzenledi. Derken ondan erkek ve dişi iki eş kıldı. Bunları yapan ölüleri diriltmeye kadir değil midir? Şüphesiz ki Allah doğru söyledi.